Merhaba çocuklar. Bugünün hikayesine başlıyoruz. Yemek Seçen Kirpi. Uzun otların arasında bir hayvan saklanıyor. Onu dikenlerinden tanıyabildin mi? Acaba hangi hayvan? Bu sevimli kirpinin adı Kırpık. Tüm yavru hayvanlar gibi Kırpık da çok meraklı. Sen de meraklı mısın? Küçük kirpi ormanı, çayırları ve dereleri keşfe çıktığında çok eğleniyordu. Çok hareket ettiği zamanlarda bazen midesi gurulduyordu. Kirpi ailesinin evinde öğle yemeği için orman mantarları, yemişler, meyveler, kurtçuklar, böcekler ve solucanlar bulunurdu. Bazı pazar günleri kuş yumurtası da olurdu. Kirpiler bu yiyecekleri sever. Ama kirpi Kırpık bu yiyecekleri gördüğünde homurdanırdı.
Ben bunları yemek istemiyorum. Bu yiyecekleri pek sevmiyorum.
Ormanın kıyısında hem tatlı hem sulu leziz çilekler yetişiyordu. Kirpi Kırpık çilekleri görünce mutlu oluyordu.
Çilek yemeyi çok seviyorum. Her gün çilek yemek istiyorum.
Ne var ki ormanda sadece ilkbaharda çilek yetişiyordu. Anne ve babası Kırpık'la konuşurken dikenleri havaya kalktı. Bizi iyi dinle Kırpık. Sadece çilek yiyerek sonbaharı atlatıp kış uykusuna yatamayız, dedi anne kirpi endişeyle. Başka yiyeceklerden de yemelisin. Birkaç böcek, kurtçuk ya da meyve yemeyi dene lütfen. Kirpi Kırpık,
O saydıklarını yemeyi sevmiyorum. Sizinle yemek yemeyeceğim,
dedi. Ve sonbahar geldi. O gün yemekte salyangoz vardı. Kirpi Kırpık yine yemeğin tadına bile bakmadı.
Ben bu yemeği sevmiyorum. Yemek istemiyorum,
dedi. Ardından ormanın kıyısına doğru yürümeye başladı. Acaba çilek bulabilir miydi? Ama küçük kirpi, sonbaharda çilek yetişmez ki. Ormanda kar taneleri dans ediyordu. Kirpilerin yapraklardan yaptığı yuvaları kuru ve sıcaktı. Tüm aile birbirine sokulmuş, mışıl mışıl uyuyordu. Biri hariç. Kırpık bir türlü uyuyamıyordu. Çünkü küçük karnı gurul gurul gurulduyordu.
Bir süre sonra
Siz uyuyorsunuz, ben uyuyamıyorum,
dedi. Kırpık karla kaplı ormanda yiyecek bir şey bulamadı. Ama o da ne? Kırpığı takip eden kimdi? Kabarık kuyruğundan ve kahverengi tüylerinden tanıdın mı onu? Kırpığın bacakları soğuktan tir tir titriyordu.
Bu kış havasını hiç sevmedim,
diye sızlandı. Çok geçmeden hava karardı ve ormandan gizemli sesler yükseldi. Kırpık hemen bir ağaç gövdesinin yanına saklandı. Ormanda karanlık gölgeler mi vardı? Kırpık,
Biraz burada kalayım,
diye düşündü. Kırpık bir anda karşısına çıkan sincapı gördü. Sincap,
Neden sen de diğer kirpiler gibi kış uykusuna yatmadın?
diye sordu. Küçük kirpi,
Çünkü karnım acıktı,
dedi.
Çilek yemek istiyorum. Hemen çilek yemem gerekiyor.
Sincap güldü.
Ama ormandaki çilekler sadece ilkbaharda yetişir. Benimle gelmek istersen karnını nasıl doyurabileceğimizi biliyorum.
Kirpi Kırpık biraz düşündü ve sincapın ona yardım etmek istediğini anladı. Sincapın yuvasında kış için biriktirdiği çeşit çeşit yiyecekler vardı. Kırpık önce hiçbirini yemek istemedi. Ancak sincap o kadar nazikti ki onu kıramadı ve bir fındığın tadına baktı.
Güzel.
Sırada armut vardı.
Armudun da tadı güzel,
dedi. Kırpık ve mantarlarla elmaları tattı. Sincap gülümseyerek kırpığı izliyordu.
Çok lezzetli. İşte kirpi yemeği böyle olmalı,
dedi Kırpık neşeyle gülerek. Kırpık mutlulukla gözlerini kapattı ve kış boyunca rüyasında mantarları, yemişleri, solucanları, salyangozları, elmaları ve tabii ki çilekleri gördü.
İyi uykular kirpi Kırpık. Bahara kadar güzelce uyu,
diye fısıldadı sincap.
Ben de sana her akşam güzel kirpi ninnileri söylerim. Sonra da gidip aileni buluruz.
Evet, hikayemiz bitti. Hikayemizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.